Dağlarda beni gören ağladı beni. Ayırdı zalim felek, derde bağladı beni. Ayırdı zalim felek.
Bana Gazozcu Faik derler. altmış yedi yaşındayım. Doğma büyüme Ayvalıklıyım. Daha önce gazozculuk yaptım. Baba mesleğimiz. Aşağı yukarı doksan beş yılında kadar gazozculuk yaptım. Ondan sonra o mesleği bırakıp bu mesleğe başladım. Bu meslekte de zeytin, zeytinyağı malzemeleri satıyorum. Zeytincinin her ihtiyacını karşılamaya çalışıyorum.
Ayırdı zalim felek, derde bağladı beni.
Babam bin dokuz yüz kırk sekizden beri gazozcudur. Babamla beraber çalıştık. Bu da bizim kendi orijinal şişemiz. Ayvalık'ta o zamanlar Coca-Cola, Pepsi-Cola yoktu Türkiye'de. Bizim gibi yerli gazoz imalatçıları vardı. Çok miktarda. Hepsi kapattı.
Gitti yarim gelmedi.
Sinemalarda gazoz satılırdı. Kahvelerde, bakkallarda, evlere verirdik kasa kasa. Buz yoktu, şey yoktu, dolap yoktu. Buzlanırdı gazozlar. Sinema başlamadan önce soğutulurdu. Arada gazozlar açılırdı. Parasıyla millete satılırdı. Ayvalık'ta içmeyen yoktu. Çoluk çocuk, o zamanlar gazoz kültürü vardı. Millet çay kahve içmiyordu. Hep gazoz içiliyordu. Bir aşağıda gazinoda oturulduğu zaman bir aile, herkes gazoz içiyordu. Hayatımız monoton hayat işte. Geliyoruz, gidiyoruz, çalışıyoruz. Yani evvelki işlerimiz de yok. Her gün işlerin geri gittiğini fark ediyorum. Var. Bir oğlum vardı. İşte on iki sene oldu, kaybettim trafik kazasında. Vallahi işte hayat Güldürürse güleriz. Hayat güldürmezse <laughs> gülmeyiz. <laughs> Hayata bağlıyız. Bir ailem var. Başka kimsem yok. Kardeşim var. Babam, annem hala sağ.
Uyku girmez gözüme.
Olmadık şeyi bulundurmak, olmadık şeyi satmak isterim. Her insanı memnun etmek isterim. İşimi severim. Ararım, araştırırım, bulurum, getiririm. Her insana hizmet etmeyi severim. Gelir bana sorar, var mı? Var. Var mı? Var. <laughs> Bir dükkanın şekline, şemaline baktığın zaman orada ne satıldığını anlar insan. Bazen olmadık şeylerden aranıyor mesela. Ben de gülüyorum. Bakıyor mesela, ekmek var mı diyor. Veyahut da başka bir şey var mı? Olmadık şeyleri istiyorlar. <laughs> Gülüyorum bazen.
Dağlarda beni.
Hayatı seveceksin. Hayatı sevdiğin an her şey yoluna girer. Hayatı sevmeyen insan bir tat alamaz. Yaptığın işten zevk alacaksın. Yediğin yemekten, içtiğin sudan zevk almadın mı hayattan zevk alamazsın. Ne yapacaksın? Hayat bu. Hayat.
Bana bak, bana, su vermez çaylar bana. Gitti yarim gelmedi, yıl oldu aylar bana. Gitti yarim gelmedi, yıl oldu aylar bana.